Liquor District, three, three.
ByTRMods kanalından herkese selamlar. Dostlarım, bugün size FIFA yirmi üç için güncel iki bin yirmi beş dört büyüklerin forma yamasını vereceğim. Bunun nasıl kurulacağını ve bunu nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. Kurulum ve indirme işlemine geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlar kısmında güzel düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Dostlarım, lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Sizden tek ricam videoyu beğenmeniz. Eğer video güzel bir beğeni alırsa belki Süper Lig olarak bunu güncelleyebiliriz. Şimdi ilk olarak açıklama kısmında size bir indirme linki vereceğim. Bu indirme linkine tıklayın. Gelen sayfada Blogger'a tıklayın. Hemen ardından tıpkı bende olduğu gibi size de böyle bir sayfa açılacak. Açılan bu sayfada şu an burada F C yirmi dört iki bin yirmi beş forma yaması yazıyor ama sizde bu FIFA yirmi üç olarak gözükecek. Ben daha buraya yüklemediğim için burada gözükmüyor. Eğer burada gözükmüyorsa bile, hani siz tıkladığınız burada gözükmüyorsa bile buradan sağ tarafta gördüğünüz gibi FIFA yirmi üç yazıyor. Buraya tıklayarak mevcut olan yamaya ulaşabilirsiniz. Mevcut olan yamayı bilgisayarınıza indirdiğinizi varsayıyorum. Arşiv halinde gelecek. Arşiv halinde geldikten sonra buna sağ tıklıyoruz. Burada klasörü ayıkla diyoruz. Tıpkı bende olduğu gibi size de böyle bir parola isteyecek. Parolayı ise Discord sunucumuza gelmeniz gerekiyor. Discord sunucumuza geldikten sonra abone kayıt odasından abone S S atıyorsunuz. Hemen ardından yönetici subaylarımız kaydınızı yapıyor ve size parola odası atıyor. Burada bulunan parola odasına tıkladıktan sonra mevcut olan şifreleri görebilirsiniz. Şimdi yapmamız gereken şey şifremizi yazıp mod dosyamızı çıkarmak. Şifrenizi yazdığınızı ve mod dosyanızı çıkardığınızı varsayıyorum. Bu mod dosyası size klasör olarak gelecek. Ben bunu direkt masa üstüne çektim. Siz klasör içerisinde de tutabilirsiniz. Bunun yanında ekstra olarak Mod Manager'a ihtiyacınız var. Eğer bilgisayarınızda Mod Manager yoksa kartlar kısmında Mod Manager nasıl kurulur adlı bir videom var. Onu izleyerek Mod Manager'ı bilgisayarınızda kurabilirsiniz. Mod Manager'ı bilgisayarınızda kurduğunuzu varsayıyorum. Buna sağ tıklıyoruz. Buradan yönetici olarak çalıştırıyoruz. Eğer Mod Manager'ı yönetici olarak çalıştırmazsanız büyük ihtimalle hata alacaksınız ve modlar çalışmayacak. Buradan select yapıyoruz. Tıpkı bende olduğu gibi size de böyle bir sayfa gelecek. Buradan import yapın. Masa üstüne gelin. İşte dosyayı nereye çıkardıysanız aslında oraya gelin. Mod dosyasını alın. Gördüğünüz gibi. Buradan Apply Mod yapın. Şu şekilde sağ tarafa gelecek. Buraya geldikten sonra ekstra olarak başlatma kodunu yazmamız lazım. Başlatma kodunu yazmak için eğer Epic Game'den oynuyorsanız E A App'i açmanız gerekiyor. Zaten E A App kullanıcıları E A App'e girsinler. Yani Epic Game ve E A App kullanıcıları E A App uygulamasını açması gerekiyor. E A App uygulamamızı açtıktan sonra kütüphane bölümüne geliyoruz. Buradan FIFA yirmi üçe tıklıyoruz.
M N G yapıyoruz. Sağ tıklıyoruz. Bu başlatma kodunu buraya yazıyoruz. Ben bunu açıklama kısmında vereceğim. Kopyala yapıştır yapın. Sonra save yapın. Burayı kapatın. Şimdi de Steam'dan oynayan kullanıcılarımız için gösteriyorum. Buradan kütüphane bölümüne geliyorsunuz. Buradan oyunumuzu seçiyoruz. Burada FIFA yirmi iki yazdığına bakmayın. Ben de oyun Epic Game'de olduğu için burada yok ama işlem aynıdır yani. Buradan genel kısmına gelip başlatma seçeneklerine bu kodu yazıyoruz. Burayı da kapatıyoruz. Ekstra olarak yapmanız gereken bir işlem yok. Buradan launcher yaptıktan sonra mod oyuna yansıyacaktır. Bunları yaptınız ve mod hala oyuna yansımadıysa Discord sunucumuza gelip yardım alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Size alemlerin en yücesi olan Yüce Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.